Evet Murat abicim, Berkan'la ilgili sizin fikirleriniz nedir? Berkan'ın açıklaması oldu Sercan Yıldırım'la alakalı.
Ben Semih'e o konuda katılmıyorum.
Hı hı.
Berkan'ın hırs yapması çok doğal. Hırslı olmayan bir insan Survivor'da ne işi var ya? Şimdi Berkan Sercan'a karşı hırslanıyor. Kılıçları çekti. Kılıçları çekmesi de çok doğal. Çünkü diyor ki, çok güzel bir lafı var. Diyor ki yarın diyor Sercan da aramıza gelecek diyor. Yani yarın efendim güveniyor zaten.
Güveniyorsa kendine, güveniyorsa kendine yenerse sokar Sercan'ı.
Diyor ki ben diyor
Ama senin söylediğin o değil ki.
daha da diyor kenetlendim bu işe diyor. Daha da hırslandım diyor. Yarın diyor. Şimdi ben Berkan'ın yerinde olsam şöyle yaparım. Yarın Berkan hayatının oyununu oynaması gerekiyor. Berkan Survivor'a geldiği günden beri bütün oyunları bir kenara bırakacak. Yarın hayatının tarihi oyununu oynayacak ve birinci gelmesi lazım. Berkan yarın birinci gelirse bana göre Sercan'ı söyleyecek.
Ne geçecek eline Murat abi peki? Sercan'ı söyledi diyelim.
O zaman bıraksın Survivor gitsin, niye eline geçecek?
Hayır, demek istediğim şu.
Ne?
Hayatının oyununu oynayacak ama...
Semih Sercan'ın şu an Semih'in geldiği noktayı söyleyeyim mi ben?
Evet. Evet.
Öyle bir fedai noktasında ki Semih şu anda Sercan'ın potaya gelme ihtimalinden de rahatsız oluyor.
Evet.
Hayır.
Tamam.
Öyle
Hayır hayır.
Sen Sercan'ı SMS
fedai.
Hayır.
olarak Berkan üstüne koymadın mı?
Murat
Kimi?
Koy.
abicim sana hak veriyorum bak, Berkan şu an bile yani kızmasında, hırslanmasında son derece haklı.
He.
Öyle olmalı zaten.
Evet, evet.
Ama Semih'in söylediği şey şu. Sen sakın ağzından böyle bir şey çıkarma. Çünkü sen eleyebileceğin isimleri söylemen en doğru olan diye onu söylüyor.
Kendini kurtarmak için
Ama
Şimdi Sercan'ın oyunu
diyorum ben.
oradakiler
yüksek olma ihtimalinden
de Berkan'a dikkat ettiyseniz oradakiler de Berkan haklı buldu. Helal olsun diyenler var. Yani evet.
var da helal olsun diyenler bay bay yapanlar abi arkadan.
Helal olsun, ne olmuyor ki bu işler?
Tamam olsun. Ya benim için Berkan
Elenirken bay bay yapacaklar. Bence de doğru hareket,
Peki sana bir sorum
benim için
hırslanmalı.
var.
bir dakika abi dur.
Sen Sercan'ın mı oyu yüksek sence Berkan'ın mı?
Sercan'ın.
Biz de hepimiz aynı hemfikiriz. Peki Berkan hayatının oyununa çıktı diyelim.
Evet.
Hayatının oyununu kazandı.
Tamam.
Sercan'ı potaya koyarak eline ne geçecek?
Elenmesi hak değil.
Ya kardeşim
Ya elenirse?
Bir kere şöyle bir durum var. İlk önce şöyle bir virgül çekmemiz lazım buraya.
eline şu geçecek, eline şu geçecek. Ne yapsın çocuk o zaman yani?
Çok çok özür dilerim Murat abi.
Yasin'i söyleyecek.
Çıkmasın.
Şöyle bir kere sen burada bütün SMS sıralamalarına baktığın zaman her hafta ile ilgili ayrı bir analiz yapmış olabilirsin.
Olur mu öyle şey ya?
Ama oradaki yarışmacılar bunu yapamıyor yalnız. Senin bildiğin kadar bilmiyorlar onlar, haberin olsun.
Ama karşı takımdan evet.
Benim bildiğimi biliyorlar. İlk 1 ile 2'yi söylüyor Acun abi.
Ya
Tam 1 ile
Biliyorlar. Berkan hiçbir
Sercan'ı hep
2'yi söylüyordu.
zaman oraya giremedi.
gördü.
Hiçbir zaman Berkan giremedi.
Sercan'ı hep gördüler evet.
sonuç olarak
Berkan giremedi hiç oraya.
Hayır, ben Berkan'ın giremediğini biliyorum da.
Sercan'ın Yasin'den iyi olduğunu gördü. Sercan'ın
Gördü.
Hayır
Yasin'den iyi olduğunu gördü.
abi
bak şunu söyleyeceğim sana. Sen hani burada ben 1 ile 2'ye konuşmuyorum. Diğer liste sıralamalarına da baktığım zaman yani, anladın mı? Hani mesela şimdi Yasin'le Nisa'yı tartışırım ben. Evet Yasin son hafta geldiğinde evet birinci çıktı ama Nisa da ondan önceki zamanlarda potalarda üst sıralarda çıktı yani.
Olabilir. Birinci, elimizdeki birinci veri şu. Berkan yarışmaya sonradan girdi.
İkincisi de Berkan hiçbir zaman 1 veya 2 olamadı listede. Bunu yarışmacılar çok iyi biliyor.
Peki Berkan kimi söyleyecek yarın birinci olursa?
Yasin'i söylemesi lazım.
O zaman Sercan ben Yasin'i söylemesi lazım dediğimde niye itiraz ediyorsun?
Sercan ama Sercan şampiyonluğu oynayan bir adam. Sercan zaten ilk hamlesini Berkan'ı söyleyerek yaptı. Kendinden daha düşük SMS alabilecek bir ihtimalde birini potaya söyledi.
%100 emin mi?
Emin değil ama bu kadar korkak da davranamaz.
Niye garantiye almıyor?
Yasin'i alayım, onu alayım, bunu alayım.
O zaman oradan şöyle bir tüme varım yapayım.
Adam onu yapar. İki dokunulmazlığı alan adam bu kadar korkak davranamaz.
Berkan'ı o zaman şunu söyleyebiliyor musun o zaman? Tamam o zaman. Berkan'ı aldığı için Sercan korkakça davrandı diyorsun o zaman sen. Doğru mu?
Korkakça davran demiyorum. İlk hamlesinde bir savunma yapabilir. Ama ikinci dokunulmazlığı aldığı zaman atak.
Niye? Kime göre? Kime göre?
Üçüncü dokunulmaz atak.
Kime göre?
O zaman ne sen? Güç sende hep savunuyorsun.
Sonraki dokunulmazlıklar.
Güç sende korkak oyna.
Sana göre o. Sana göre. Sen istediğini korkak diye yorumluyorsun, istediğini yapması gereken diye yorumluyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
O senin kendi yorumun bence.
Hiç ben
Bence eğer bir tanesini de garantiye almak istiyorsa, Yasin'i alttan görüyorsa Yasin'in ismini verebilir.
o şekilde şampiyon olamazsın.
Sen eğer Berkan birinci olduğu zaman Yasin'in ismini vermesi lazım kesinlikle diye burada iddia ediyorsan Sercan da bugün Yasin'in ismini vermelidir o zaman.
Sayın Furkan dede. Evet, evet. Ama Sercan'la Berkan'ın SMS'ini biz bir görmüyoruz ki burada. Öyle mi görüyoruz?
Kimse görmüyor işte.
Sercan'ın bakış açısına göre Sercan zaten kendinden düşük olabilme ihtimalinde olan birini potaya soktu.
Altta
İlk hamlesinde kendini bir garantiye aldı. İkinci hamlesinde artık atak yapmak zorunda. Hep şey mi yapacak? Güç sende devamlı savun.
Ya
Güç sende savun.
neyin atağını yapacak?
Berkan
Neyin atağını yapacak?
Atak yapacak.
Ha, ne olacak atak yapınca?
Nisa'yı, Cemalcan'ı gerekirse Barış'ı sokacak.
Ne olacak? Ne olacak? Atak yapınca ne olacak?
abi
Atak yapısı olası şampiyonluk adaylarından belki birini gönderecek.
ya <laughs> Berkan belki Sercan'ın kendisi
Yasin onun için şu an bir rakip
Yani
konuşturmuyor ki
değil ki.
sen zaten Berkan'ın altta olduğunu tahmin ettiğini düşündüğü için Berkan'ın ismini verdiğini söylüyorsun.
bu akşam bu adam. Abi bir şey diyeceğim ya.
Ondan sonra da çok özür dilerim Murat abi. Ondan sonra da atak yapacak, yüksekleri söyleyecek.
Olursa belki Nisa'yı eleyecek orada.
Olursa belkisi mi var abi?
Evet.
O zaman şu belki de olamaz mı? Belki de Berkan beni sokacaklar. Berkan benden fazla aldı. O zaman ben Yasin'i de sokayım. Hadi bu da bir belki.
O çok korkaklığa girer.
O senin yorumun. Sen birinci hamleye korkaklık demiyorsun.
Güç sendeyken bir hamle bir savunacaksın kendini.
Tabii işte birinci hamle.
Devamlı atak oynayabilir misin ya?
Neden canım kendini garanti altına almak istemek?
Devamlı savunabilir misin?
Da, şimdi burada bir SMS sıralaması var ve ben ne olduğunu bilmiyorum. Murat abinin benden düşük aldığını tahmin ediyorum. Bir kişi daha benden düşük alabilir diyorum. Sema. İki kere bana hak geliyor. Murat abiyle Sema'yı söylerim. Niye benden yüksek alma ihtimali olan bir adamın ismini vereyim?
Berkan
O öyle şampiyon olamaz.
Senin tanımlamaların çok güzel ya bugün maşallah.
Öyle şampiyon olamaz.
Evet.
abi şimdi Berkan'la Sercan birbirlerinden daha fazla oyun var, oyun yok diye biliyorlar mı kardeşim? Bilmiyorlar ki.
Biliyorlar.
Nereden biliyorlar ya?
Açıklandı.
Ne açıklandı ya?
Açıklandı. SMS siteleri açıklandı.
Şöyle düşün Murat abicim.
Ya kardeşim.
Biz ikimiz Furkan'la bir takımız, siz ikiniz bir takımsınız.
Evet.
Sen Cemalcan'sın, işte o Sercan.
Hı.
Sercan sürekli birinci oluyor orada. Orada Cemalcan sürekli birinci oluyor. Ben de Berkan'ım. Dolayısıyla Sercan'ın bu birkaç kişiye kadar daha iyi olduğunu bilebilirsin. Sercan çünkü o takımda genelde birinci oldu değil mi?
Ay 4
Kaç kere
Orada da
açıklanmadı ki daha abi.
oldu.
Nereden açıklandı ya?
Cemalcan'la Barış oldu. Yani isimleri
4 kişi açıklanmadı ki abi. Kim ne biliyor ya, ben anlamadım.
Ne demek 4 kişi açıklamayacağım?
karşı takımda Sercan'ın birincilikleri oldu.
Kardeşim ya birincilikler oldu da yani Berkan ille Berkan belki beyninde diyor ki ben Sercan'dan daha iyiyim diyor.
Ona göre yorumlayabilir.
Nereden biliyorsunuz?
İşte o kendi
Ama biz onu görmedik.
Ya tamam.
takımında olduğu için ve önünde Barışlar olduğu için bunu o kadar bilebiliyor. Bu takımın önünde mi onu bilemez. Sadece bu takımda Sercan'ın iyi bir konumda olduğunu, bu takımda da Cemalcan ve Barış'ın iyi bir konumda olduğunu bilir.
Evet. Tamam, Berkan potaya Sercan'la beraber girdiğim
Gerisini bilemezler.
Ya iyi bir konumda derken nereden bilecek ne kadar iyi bir konumda olduğunu Sercan'ı söyler misin?
zaman. Abi Berkan'la Sercan. Oo ben hiç konuşamıyorum bu akşam ya.
Birincilik iyi bir konumdur çünkü.
Tabii kaç kere birinci oldu?
Allah Allah.
Vallahi hiç iki kelime edemedim ya.
Çocuk birinci oldu ya.
SMS'te mi söylüyorsun?
Tabii.
Ha, kaç tane SMS'te birinci oldu Sercan?
Evet, SMS'ten.
Son zamanlarda Elif ve Sercan'ın borusu öttü zaten orada.
Evet.
Orada da Barış'la Cemalcan'ın öttü.
Hayır ama hayır son zamanlarda dediğin son...
Sen olsan nasıl düşünürsün?
Zaten açıklamasını yapıyorum Semacığım. Son bahsettiğin son iki SMS'ten bahsediyorsun. İkisinde de Sercan ikinci. Birinci ve ikinci olduklarını bilmiyorlar da.
Elif Sercan, Elif Sercan.
Hani Yasin'den önde olduklarını biliyorlar.
Elif Sercan, Elif Sercan. Zaten baktığın zaman onun altında zaten Yunus Emre ile Aycan var. Yani çok da...
Sonra da kırmızı takımda Barış Sercan.
Evet.
Berkan'ın yine önünde. Aynı takımdayken giriyorlar.
Az çok onların da fikirleri vardır yani.
Sonra mavi takımdayken Yasin Sercan.
Bak. Tamam ama şunu bir kere kabul edelim.
Son 4 hafta SMS aldı.
Sercan'ın son haftalarda son zaten ben almadı demiyorum ki, adam aldı zaten SMS'i.
Bunu onlar da biliyor işte, onu söylüyor.
Onu biliyor ama Berkan da kendi konumunu ben hani o da birilerini altında görecekse eğer kimleri görecek altında? Kimleri görecek?
Yasin'i görebilir. Belkiler Nisa'yı eleyebilirim.
Hiç birinci, ikincilik almayanları görebilmesi gerekiyor.
Evet. Öyle biri de yok.
Zaten mantık o.
İşte kim?
Mesela
Öyle biri yok. Cevap veriyor, öyle biri yok.
Şimdi Barış'ı, sence Berkan Barış'ı kendi altına görüyor olabilir mi SMS'te?
Yasin var.
Bence göremez. 8 kere birinci olmuş adam.
Hayır tabii ben zaten ona, o konularda hemfikirim.
Cemalcan'ı da bence göremiyor.
Evet onu da göremiyor.
Elif'i, Sercan'ı da göremediğini düşünüyorum. Onlar da son dönemlerde 1-2 çıktılar.
Şimdi bak burada garanti. Şimdi burada garanti isimleri konuşalım. Garanti isimler kim? Barış, değil mi? Cemal.
Cemal,
Sercan.
Cemal 2.
Sercan.
Sercan.
Sercan'ı ben koyuyorum.
İşte sen koyuyorsun Semih ama bak anladın mı?
Halk da zaten onu SMS'e attı son 4 hafta.
Sen koyuyorsun. Hayır sen koyuyorsun.
Ya arkadaşlar bir şey söyle.
Ben sadece koymuyorum.
Hayır tamam bak.
Çok çok burada derin bir ayrıntı var.
Evet.
Sen koyuyorsun ama oradaki yarışmacılar, bir saniye, oradaki yarışmacılar ünlü takımı mı daha iyi, gönüllü takımı mı daha iyi bilmiyorlar.
Ben koyuyorum. Bu da SMS almış.
Ünlü takımının birincisiyle gönüllü takımın birincisini eşit görüyorlar.